İyi günler hanımlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz çok kolay ve gösterişli bir model. Umarım beğenirsiniz. E, iki renkten oluşuyor. Boyut olarak ideal. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi tığımın üstüne almadan ilk zincirin dibine bu şekilde sabitleyip küçük bir yuvamızı oluşturduk. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine dört dolgulu bir fıstık yapıyorum. Siz dilerseniz beş dolgulu da yapabilirsiniz. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamıza bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde aralarda birer zincir. Bu yuvamızın içerisine toplamda sekiz tane fıstık yapıp gelelim. Yuvamızın içerisine sekiz tane fıstık yaptık. Bir zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Pembe ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Fıstık aralarında birer zincir çekmiştik geçiş kısmında. Herhangi bir yuvanın içerisine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Geçişlerde iki zincir. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. İki zincir çektim. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum ve topluyorum. Bu şekil. Geçişlerde iki zincir çekiyoruz. Fıstık aralarında birer zincir. Ee, bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. İki zincirimi çektim ve ilk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve pembe ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde. Beyaz ipliğimi tekrar alıyorum. Modelimi aldım. Geçiş yaptığımız iki zincirli yuvanın içerisine değil, iki fıstık arasındaki yuvanın içerisine. Birer zincir çekmiştik fıstık arasında. Hemen o yuvanın içerisine bu şekilde beyaz ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Arkadaşlar eliniz sıkıysa siz beş de çekebilirsiniz. Gevşekse dört de çekebilirsiniz. Ee, bu kısmı elinizin ayarına göre bu zincirleri ayarlayabilirsiniz. Ben dört zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir, tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. Tekrar dört zincir. Tekrar bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Geçişlerde dört zincir, fıstık aralarında birer zincir yapıyoruz. Bu sıramızı da bu uygulamayla sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. dört zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde geçiş yaptım. Bir üst sıraya geçiş yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Burada arkadaşlar en alt sırada iki idi zincir sayımız ve bir üst sırada dörttü. Şu an altı tane zincir çekeceğiz geçişlerde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum bu şekilde. Tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamıza bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum bu şekilde. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Geçişlerde altı zincir, fıstık aralarında tekrar bir zincir çekiyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. altı zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde oldu. Pembe ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum, ilmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramızda arkadaşlar göbek kısmı hariç bu kısımda pembe yapmıştık. Aynı buradaki uygulamayı yapacağız. Aralarda iki zincir çekiyoruz geçişlerde. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki yuvamıza geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. İki zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya Bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. İki zincir çektim. Bir sonraki geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Geçişlerde iki zincir, fıstık aralarında birer zincir. Bu yuvamızı, bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. İki zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk iki fıstık arasına bu şekilde geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Tekrar dört zincir. Tekrar ipimi tığımın üzerine aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. dört zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum bu şekilde. Bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapalım. Aralarda dört zincir çekiyoruz geçişlerde. Fıstık aralarında birer zincir unutmayalım. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu uygulamayla yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. dört zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Arkadaşlar bitiş kısımlarımız hep bu şekil olacak. Bağlantı kısımlarımız. Ve bu şekilde ilk iki fıstık arasına geçiş yaptık. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramızda aradaki zincir sayımız altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum, topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geçişlerde altı zincir. Bir sonraki iki fıstık arasına tekrar bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Fıstık araları tekrar bir zincir, geçişlerde altı zincir. Zaten arkadaşlar e, mesela pembe kısmında ilk sırada iki zincirdi, bir üst sırada dört ve bu sıramızda altı, yani iki iki zincir sayılarını fazlalaştırıyoruz her sırada. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramın sonuna kadar yaptım. Pembe ipliğimi sıra sonunda kestim ve bir üst sıraya geçiş yapacağım beyaz ipliğimle. Arkadaşlar modelimiz hep birbirini takip ediyor yani. Aynı uygulamayla sıra sıra devam ediyoruz. Çok kolay bir model. Yeni örgü yapan arkadaşlar için ideal bir model. Kolayca yapabilirler. Beyaz ipliğimi aldım. Çok zevkli örmesi. Lifimi alıyorum. Herhangi bir iki fıstık arasına bu şekilde ipliğimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. İki zincir çektik. İpimi tığımın üzerine aldım. Geçiş yaptığımız yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar iki zincir, bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Geçişlerde iki zincir, fıstık aralarında birer zincir. Ee, hem fıstık aralarına yapacağız hem de geçiş kısımdaki yuvaların içerisine yapacağız. Bu uygulamayla bu sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bu sıramın da sonuna kadar yaptım ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum.
Bundan sonraki aşamada pembe ipliğimle devam ediyorum. Pembe ipliğimi aldım. Modelimi alıyorum. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramızda bir alt sırada geçişlerde iki zincirdi. Bu sıramızda da dört zincir. dört zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Tekrar dört zincir. Tekrar bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum, topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekil. Geçişlerde dört zincir. Bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapıyoruz ve bir üst sırada tekrar aynı uygulamayla yapacağız. Sadece aradaki zincir sayıları altı tane olacak arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı yapalım ve bir üst sırayı da dediğim şekilde yapıp gelelim. Pembe iplikle iki sıramızı da yaptık. İlk sıramızda dört zincir çekmiştik aralarda, geçişlerde. İkinci sıramızda altı zincir çektik arkadaşlar. Pembe ipliğimi burada kesiyorum. Ve kenar oyasından bir önceki sıramızı yapıyoruz. Beyaz ipliğimi aldım. Bu sıramızı yapacağız ve üst sırada kenar oyamızı yapacağız. Lifimi aldım. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramızda geçişlerde yedi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil.
yedi zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. Bu sıramızı da bu şekil sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar yaptık. Kenar oyasındaki bir önceki sıramızda. Bundan sonraki aşamada kenar oyasının yapımını göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar sıramızın sonunda bağlantımızı yaptık. İki fıstık arasına geçiş yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İpimi bir defa da doluyorum. Aynı yuvamızın içerisine bu şekilde iki defa da çektiğim bir trabzan yapıyoruz. dört zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan iki trabzan arasına, yani trabzanın bu son yaptığımız trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım, zincir çekmiyoruz. Aynı yuvamızın içerisine bir trabzan daha yapıyoruz. Tekrar dört zincir, ipimi tığımın üstüne almadan trabzanın hemen beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum ve bu şekilde trabzanın beline sabitliyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. dört zincir çekiyorum ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane pipirik oldu. İpimi tığımın üstüne almadan geçiş yaptığımız yedi zincirli yuvanın içerisine bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar ipimi tığımın üstüne alıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde trabzan yapıyoruz. Tekrar dört zincir. Tekrar trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar yuvamıza bir trabzan yapıyoruz. dört zincir. Trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Bu işlemi toplamda beş defa yapacağız. Bu şekilde. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. dört zincir çekiyorum ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz.
Bir trabzan yapıyoruz ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane pirpirik oldu. İpimi tığımın üstüne almadan geçiş yaptığımız yuvaya bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar ipimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki yuvaya. Bu şekilde bir trabzan yapıp geçiş yapıyoruz. dört zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir trabzan, dört zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir trabzan, dört zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitledik. Tekrar bir trabzan yaptık, dört zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar bir trabzan, dört zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ipimi tığımın üstüne almadan geçiş yaptığım yuvaya bu şekilde sabitliyorum. İpimi tığımın üstüne alıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde trabzan yapıp geçiş yapıyoruz. Kenar oyamız da bu şekilde olacak. Lifimin yapım aşamaları bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.